Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında yeni bir videoyla çıkıyorum. Bugünkü videomuzun konusu kedi evi yapmak. Kedi evi ne alaka derseniz, bizim konseptimizin arasında değil derseniz, bizim konseptimizin arasında doğa da var. Doğanın içinde bulunan hayvanlar, yani kediler de aslında bizim konseptimize dahil. Onlar için bu kış hava şartlarında korunaklı sıcak bir yuva yapmak için sizlerin karşısına geçtim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi videoya geçelim. Videoya geçtikten sonra sizlere şu şekilde malzemelerimi açıklamak isterim. Burada elliye yetmiş bir tahtamız var, suntamız var. Üstünde elliye doksan bir suntamız var. Ardından burada üç tane farklı boyutlarda çıtamız var. Bu çıtaları farklı işlerde kullanabiliriz. Tam ne olacağını bilmiyorum açıkçası. Bir adet ve ikinci adedimiz süngerimiz var. Bunlar kedilerin rahatlığı için minder niyetine koyacağız içlerine. Bunlardan tam emin değilim. Belki e, böyle bir şey olmasına gerek yoktur. Bunları araştırıp videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiz zaten. Ardından böyle bir limon kasamız var. Limon kasa diğer kasalara göre kenarları biraz daha kalın. Fakat altı ince olduğundan dolayı şu şekilde göstereyim size. Altının kalınlığı bayağı ince. Buraları suntalarımızla güçlendirip bunu bir kedi evi haline getireceğiz. Bunu kullanmamın sebebi şuydu. Kolay şekillendirilebilir bir şey olduğundan dolayı, yani bunlarla yapmaktansa bununla yapmak daha kolay geldi açıkçası ve güzel olacağını düşünüyorum. Ardından bunlar da tabii ki de bir alet edevat lazım olduğu için aletlerimizi de göstereyim malzemelerimiz arasında. Burada bir şarjlı vidalamamız var. Akülü, yani şarjlı matkabımız var. Ardından bir takım çantamız var. Takım çantamızın içerisinde burada daha çok elektronik malzemesi olabilir fakat tahtalar içinde kullanacağımız malzemeler mevcut. Özellikle benim kamplarda kullandığım bu testerem. Bu testerenin videosunu çekmedim. Çünkü o kadar fonksiyonlu bir testere değil. Ayrıca arkadaşlar, buradaki yaptığımız kedi evlerine benzer kedi evleri Dokuma Park'ta da vardı. Dokuma Park videomuzda şuradan çıkan karta tıklayarak gidebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra onu da izlerseniz memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Şimdi kedi evinin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi limon kasasımızı alarak başladık. Mekanı ben birazcık ayarladım. Yere bir muşamba tarzı bir şey serdiğimden dolayı azıcık hışırtı gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Belki buraları zaten hızlandırarak sizlere izletebilirim. Şimdi güvenlik önlemimiz olarak eldivenlerimizi takaraktan işlemimize başlayalım. Ben ilk işlem olarak bu alt kısımdaki şu ince tahtaları sökmek istiyorum. Bunun yerine daha kalın olan suntalarımızdan kullanacağım. O suntaları da e, bunu ölçülerine keserek buna montajını sağlayacağız. Şimdi bunları çıkartmaya başlayalım.
Arkadaşlar bugün ikinci gündeyiz. İkinci günde üst çatımızın, yani çatımızın üst çatısı olmaz, çatımızın montajını yaparak devam ediyoruz. Ardından bunu sabitleyeceğimiz yere doğru yol almaya başlayacağız. Ucunu çıkarttım. Değiştiriyorum ucunu. Kedi evimiz tamam. Şimdi ben gidip mama kaplarını bulacağım. Mama ve su kabı bulacağım bunlara bir tane. Ardından kedi evimizi parka götürüp koyacağız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün artık bütün kedi evimizin projesi bitti ve parka kedi evimizi koymaya geldik. Yani misafirleriyle buluşturmaya geldik. İlk misafirimiz şu köşede bir yerde olması lazım. Ben onu görüyorum fakat siz göremiyor olabilirsiniz. Belki o ilk misafirimiz olabilir. Şimdi kedi evimizi göstererek Ardından da montaja geçerek işe başlıyoruz. Burada şu şekilde kedi evimizi getirdim ben. Katı şu anlık idare eder. İçinde de yumuşak süngerimiz var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada görünüyor birazcık. Ardından mama ve su kabı getirdim birer tane. Böyle yani elden gelen şekilde yapmaya çalıştım. İlk misafirimizi de göstermek istiyorum. Şurada bakın. Oturuyor kendisi. Şu tarafta. Onu ilk misafirimiz yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben kamerayı tripoda geçirip ardından onun yanına kedi evimizi götürmeye başlayalım. Bak, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kedi evimizin yerini buldum. Biraz açık, birazcık kapalı bir alana koydum. Açık olması sebebi insanlar da görüp belki oraya mama, bir su bırakabilirler. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yere uygun gördüm. Hafif şu taşların duldasında kalıyor. Ayrıca bu tarafta da bir yüksekliği var. Ee, önüne şu şekilde mamalıklarını koyacağım. Şimdi ben bunları koyayım. Bu arada şöyle bir mama aldım. Ee, Gurme Magic Food diye. Bilemiyorum neyi seviyorlar. Fakat yiyeceğini düşünüyorum. Sonuçta aç bir kedi olabilir kendisi. Şimdi ben onu koyayım. Ardından kedi gelirse onunla beraber bir video çekelim. Ve burada videomuzu sonlandıralım. Gel. Tamam gel. Gel gel gel. Korkma gel. Evet. Yavaş yavaş evine yaklaşıyor. İlk misafirimizi de böyle bulmak güzel oldu. Onu lütfen devirme kızım. Lütfen onu devirme. Aa, evet hoşuna gitti. Şu an yemeye başladı ama o devirecek gibi onu ya. Orası hiç olmadı. Aa, ikinci kedimiz de geldi. Kardeş siz böyle aa, kavga çıkartmazsınız inşallah. Ona da şöyle kenara bir yere koyalım mı? Şu tarafı bence koysak olur. Gel pis pis. Gel. Gel gel. Gel kaçma gel. Birazını da buraya koyduk. Şu şekilde. Aa, yuvarlanmaya iyiydi. Şu an ben yaklaşamıyorum fazla. Korkmasınlar diye. Ama dediğim gibi onları beslemeye başladık. Kendisi yiyor. Tam kaçma gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gördüğünüz gibi fazla yaklaşınca kaçıyorlar. Çok güzel yiyor. Şşt. Oğlum kendi mamandan yesene lan. Şşt. Hayır buraya gel. Ye onu. Ana beğenmedi la. Da mamasını bitirdi. Ben bunları sabitlemek istiyordum aslında. Fakat sıcak silikonla bunlar yapışmadı. Tahtaya, plastik sıcak silikonla nedense yapışmadı. Bundan dolayı sabitleyemedim. Bir taraftan da iyi oldu. Gelen kişiler belki kaplar eskidikçe değiştirebilir. Su konduğu zaman çatlayabilir buz tutmasından dolayı. Çünkü hava gerçekten soğuk. Tarafta zaten karlar da var. İlk misafirimiz geldi. İkincisi de yukarıda. Ne yaptığını çok merak ediyorum açıkçası. Bu şekilde dursun. Biraz yemeye başlasınlar onlar. Ardından ben tekrar gireyim araya.
Lan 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 ne yaptın lan? Çok dandik koymuşuz ya. Çekil kızım, çekil. Çekil bir sana. Düzeltelim. Arkadaşlar benim böyle bir yer seçmemdeki amaç şuydu. Burası biraz daha ıssız bir park. Yani herkesin bildiği bir park değil ve arada kalıyor. Yokuşun üstünde kaldığı için pek fazla kimse uğramıyor. Buradaki hayvanlar daha zor durumda kalıyor açıkçası. Ben buranın konumunu açıklamalar kısmına haritalar olarak bırakacağım. Bu arada kedimiz girdi. Kedimiz içeri giriyor. Beyazlı da galiba karnı doydu, ayrıldı. Su da içiyor. Ben biraz uzaklaştım açıkçası çünkü korkuyorlar. Suyu da gayet güzel içiyor. Dediğim gibi ben buranın konumunu açıklamalar kısmında haritalar olarak koyacağım. Gelmek isteyenler buraya gelip bir mama bırakabilirler. Ev açıkta duruyor. Yani görebilirsiniz evin nerede olduğunu. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmak istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.